Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. Uh, and I can't be shook, cause I ain't no rook, man, I wrote the book. Now I teach how to cook them beats like look, making things look good.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Yone aldım. Jungle Yone yapacağım arkadaşlar. Kaldıkça e, oynadığım jungle'ları söyleyeyim size. Diana Riven Yone. Hani son üç gündür falan video çekmek dışında oyuna girmiyorum.
Biri kesmek, biri mühürlemek için.
Videomu çekiyorum. Oyundan çıkıyorum. Bir daha girmiyorum. Yine böyle bir sıkkınlık, bıkkınlık falan geldi. Böyle arka arkaya maç atamıyorum. Canım sıkılıyor. E, altmış bir damgadayım. Unutmadıysam eğer, yanlışım yoksa. Challenger'da altmış dört veya altmış beş olması lazım. Şöyle bir gün oturup Challenger'a kasamadım ya. Niye oynamadığımı ben de bilmiyorum ama e, kasmam gerekiyor. Efsane ve dereceliği de kasmaya çalışıyorum. İkisini birden oynayınca acayip bunalıyorum, sıkılıyorum oyundan. Öyle ama idare edin yani. İlla Challenger yazmasına gerek var mı sizce? Yani yorumlarda belirtin onu. İlla da abi Challenger gözüksün diyorsanız oturayım kasayım yani. Ezan okunuyor aziz Allah. Onun dışında e, ruh çiçeği Yone ile oynayalım. Tüm Yone kostümlerimiz var. Adamın biri şey almış. Abi her hero'da nasıl tüm <laughs> kostümlerin var? Bir şekilde var işte. Eee Ne diyorduk? Yone aldık. Takıma şöyle bir bakalım. Zoe'miz var. Güzel. Pantheon, Caitlyn ve Braum'umuz var. Karşı takıma baktığımızda göremedik. Karşı takıma bakamıyoruz. Evet. Neyse. Videonun başında arkadaşlar bir like, bir yorum atarsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destekleyebilirsiniz. Kanal videolarından bildirim almak istiyorsanız eğer zil butonunu açarsanız her videodan bildirim alırsınız. Zoe'de ustalık yok. Caitlyn'de ustalık yok. Çok iyi. Mükemmel. Aradığım takım orta koridorda ustalık yok. A D C'de de ustalık yok. Daha iyi bir takıma denk gelemezdim. Çok iyi. Karşıda Miss Fortune var. Mid almış Miss Fortune. Büyük ihtimal A P kasacak. Miss Fortune'un A P'sini buffladılar. Hero hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar bence. Ama sırf ultisi damage atsın diye Miss Fortune alıp A P kasıyorlar. Bence troll. Yani sırf ulti atsın diye bir şampiyon ben onu orta koridora çekemem. Büyük troll bence. Bakacağız şimdi çalıştırabilecek mi çalıştıramayacak mı? Şöyle bir hançerimizi alalım. Onun dışında bir önceki videoda abi oyunda doksan F P S yüz yirmi F P S var, neden altmışta oynuyorsun denilmiş.
Kaybedilenleri hatırlamak için çiçek festivali. Ben unutulmayı
Kullandığım telefon iPhone on üç Pro arkadaşlar. Bu telefon yüz yirmi hertz ekrana sahip, yani yüz yirmi F P S destekliyor ekran desteklediği için.
mühürlenenleri hak ettikleri yere koyacağım.
Ancak iPhone'lar dinamik ekran diye bir özellik koymuşlar. Bataryayı sömürmesin yüz yirmi hertz ekran diye.
Azakanalar dört yanı sarmış vereceğim.
Telefon nerede ne kadar e, zorlanıyorsa o kadar e, Hertz değeri kullanıyor, F P S kullanıyor. Dinamik ekranın olayı bu. Mesela Instagram'da gezinirken F P S'i beşe düşürüyor.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu
Ekrana dokunmazsan, ekrana bir fotoğrafa bakıyorsan mesela. Helal Pantheon güzel gank mi denir, roam mı denir, dakika birde midi kestiler. Çok iyi. Ee, örnek veriyorum, Instagram'da çok güzel bir sarışın hanımefendi gördüm. Böyle sarışın falan filan. Üf dedim, ben bu hanımefendiye biraz bakayım dedim, tamam mı? Bu hanımefendiye sen bakarken iPhone diyor ki sen diyor sarışın bir hanımefendi gördün, bakacaksın buna, ekrana dokunmuyorsun diyor.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Ben F P S'i beşe ona kadar düşürüyorum diyor. Yani Telefon ne kadar F P S değeri, Pantheon ah lan. Telefon ne kadar F P S değeri harcam yiyorsa o an onu kullanıyor. Ben mesela şu an yüz yirmi F P S'e çektiğimde bu telefonu sürekli yüz yirmi F P S vermiyor. İşte bazı yerlerde yüz yirmi oluyor, bazen seksen oluyor, doksan oluyor, yüz on oluyor, altmış beş yetmiş oluyor. Bu da ekranda dalgalanma yaratıyor. Yani gözü bozuyor. Hani oyuna fokusunuz dağılıyor.
Ne ağır bir.
Çünkü yüz yirmi F P S ile altmış F P S'in arasında dağlar kadar fark var. yüz yirmi F P S mükemmel derecede akıcıyken altmış biraz daha şey böyle hani gözünüzün alışık olduğu değer. yüz yirmiye geçtiğinde oyun içindeymişsin gibi oynuyorsun ama telefon bir anda altmışa düşürüyor.
Yıkıma giden o yol ben çok iyi bilirim.
Miss Fortune'un flash'ı yoksa kestim onu. Şöyle biraz heh. İnşallah flash'ı yoktur.
Seni katletmekten haz almayacağım.
Atma flash. Öldü. Aa ha bir an Red'e öldü zaten. Bir an ölmeyecek sandım, kalbim iniyordu.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Burada Nautilus vardı, nerede? Aha buradaymış. Oğlum ne kadar çok vurdu. Tamam. Takımın beni görmesi lazım artık.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi.
Hadi o, hadi. Soraka flash attı, içeri giriyor ya. Pit'in içine giriyor Soraka flash attı. Caitlyn neredesin ya? Bak bak Caitlyn'in tipe bak ya. Ustalığı olmayan A D C. Pantheon buraya kadar yürümüş. Helal lan Pantheon.
Ne kader ne de alın yazısı.
Geliyorum, oradan bana bir iki kill çıkar mı?
Yalnızca yarın.
Çok güzel. O bende kalsın. Onun double buff'ı ben alayım mı?
Bu ağır bir yol.
Aa çok iyi. Double buff bana geri döndü. Mükemmel oldu. Şunu da alalım. Tamam. Bunun flash'ı... Aa, neyse denemeyelim. Yani arkadaşlar anlayacağınız e, telefon yüz yirmi sabit vermiyor. iPad, tabletler yüz yirmi sabit veriyor. Onlar da okey ama bizde dinamik ekran diye bir şey var. Bunu tutar mıyım?
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Nerede? Bende double buff var. Bu beni
Defolun iblisler!
tuttum. Flash at.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Buna devam etsek mi ya? Bırak, bırak bence ya. Nautilus geldi. Çık çık çık. Direkt ulti atıyor lan. Tamam tutamadı.
Ne kader ne de alın yazısı.
Tamam sal sal. Sal burayı sal. Ben de ormana döneyim. Red falan çıkmış tekrardan.
Yalnızca yarın.
Şurayı şöyle bir hızlı hızlı keselim.
Kılıçlarıma layık değilsin.
No, ne yap, ne yaptın lan?
Saklanacak yer yok.
Oha oğlum Nautilus ne vuruyor?
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim. Mü Yere koyacağım.
Yukarısı da öldü bizim. Nautilus inanılmaz fazla vuruyor. Oha, adam Luden almış Nautilus'a. Manyak mı oğlum bu?
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
Ben de diyorum niye bu kadar çok vuruyor? Adam Nautilus'a Luden çekmiş. Zoe sıfır iki oldu. Zoe sıfır iki. Bak ş-, e, maç başında ne dedik? Zoe'nin ustalığı yok, A D C'nin ustalığı yok dedik. Bilmedikleri hero'ları çekiyorlar böyle. Oynayamıyorlar sonra oyunu.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Çünkü adam hero'yu bilmiyor. Oyunun e, hızına yetişemiyorlar. Oyunun temposuna ayak uyduramıyorlar. Ellerindeki hero'nun gücünü, push'unu bilmedikleri için. Alameti oynayacağım ben bu yüzden.
Osai!
Mid acayip kaybetti mid'i.
Kuşkuların seni ele veriyor.
Dragon'da savaşıp da oyunu tamamen kaybetmeyelim. Bu ne yapıyor ya? Şunu tutsana. Pantheon.
Örtünün ötesine.
Gel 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 gel. Ölsün o. Çok iyi, al alameti. Bu midle Dragon Fight'ına girilmez.
Azakanalar dört yanı sarmış.
A D C'miz de kötü. Mid de kötü. O yüzden e, alamet alıp aşağı vurdurup direkt ilk kule yapacağım.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Aşağı kulenin canı az. Yani oyunu kendi üstüme kurmuş oluyorum bu hareketimle. Güzel. Hemen e, şöyle şuraya koyalım.
Saklanacak yer yok.
Güzel. Alttan şimdi kuleyi aldık.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Kulenin plate'ini artık kulenin gold'unu alacağız. Alev ejderini verdik. Kötü oldu ama yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Zoe yine öldü. sıfır üç oldu çocuk. Karşısında Miss Fortune var Zoe'nin.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Who give Infernal for Herald?
Bu yıkıma bir son verir.
Kim alamet için Dragon'u verdi karşıya diyor. What the fuck diyor. Kral, seninle Dragon alacağımızı düşünüyorsan e, senin bu oyunu bir baştan indirip tekrar elo kasman gerekiyor ya. Bence. Geliyorum yukarıya. Burada totem var.
Ne kader ne de alın yazısı.
Oha, canı gitmiyor.
Yalnızca yarın.
Iy!
Senin için ümit yok.
Soraka'nın canı gitmiyor, ona takıldım. Tut onu, tut onu, tut onu.
Yıldızlar, duyun beni.
Güzel de bu adamın canı gitmiyor abi. Niye? Soraka'ya tank mı kasmış acaba? Tamam.
İblisler şekil değiştirir.
Bak.
Ama onları her şekilde.
Çok şansını zorluyor bunlar. Kes abi. Aa, bende kaldı lan. Güzel. Çok iyi.
Mühürlenenleri hak ettikleri yere koyacağım.
<clears throat> Şimdi şuradan bir aklın sonunu alalım. Aklın sonu, çünkü karşıda Miss Fortune A P, Nautilus A P, Soraka da A P.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
üç büyücü var. O yüzden aklın sonuna çektik hocam direkt.
Ne ağır bir
Yone jungle oynuyorsanız abi ölmemeniz ve maç başında fight'a girmemeniz lazım. Hero'nun early hasarı sıfır.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Maç başında bir vs bir denemeyin bu şampiyonla. Free kill alabilecekseniz okey ama Yone jungle'ı çalıştırmak istiyorsanız abi, ki bayağı güçlü bence Yone jungle'da. Ama alıyorsunuz Yone jungle'ı moruk. Dakika bir iki vs bir falan deniyorsunuz. Hero'nun kendine hayrı yok oyun başında zaten. Ölüyorsunuz, sonra oyun bitiyor Yone için.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Şuraya buraya bak, onu birini yakalayamaz mıyız ya?
Örtünün ötesine. Kopar. Sivrilin çiçekler.
O flash attı.
Kaseto.
Fla o flash attı, bitkinlik attı. Flash bitkinlik, adamın iki tane büyüsü, ikisini de bana kullandı. Yukarıda ne oluyor? Kestin onu. Nice. Bu dive yer bence. Full A. A. Riven geldi. O adam full A P.
İblisler şekil
Kes bunu.
ama her şekilde haklı.
Lan ölmez misin? Ölmedi. Arkada Miss Fortune var. Ben de E yok oraya, tam girsem çıkamam gibi ama bu da ölsün. Bu da ölsün. E attı. E attı. E'si yok. Pantheon bitkinlik attı. Güzel.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Bitkinliği duruyor. Miss Fortune Flash Ignite Ezreal bitkinlik Soraka Flash. O kadar. O kadar.
Kılıçlarıma layık değilsin. Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Kılıçlarıma layık değilsin. Şunu şöyle alalım. Şöyle. Ha.
Ne ağır bir yol.
Güzel. Hemen bir reset alalım.
Mühürlenenleri hak ettikleri yere koyacağım.
Ebedi mi alsak, mahvolmuş mu alsak? Şu itemi bir alalım. Nautilus hayvan gibi stun atıyor abi. O stun'dan kaçalım. Bir de bana ebedi ver kral.
Ne kader ne de alın yazısı.
Ebedi alma sebebim rakipte tank yok. Nautilus A B A P kasıyor. Bir Riven off tank gibi.
Yalnızca yarın.
Diğerleri kırılgan olduğu için ebedi ile kırılganlara daha çok damage atabiliriz. Şunu kes abi, güzel. Şimdi mahvolmuş arkadaşlar.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu
Rakibin can değerine göre vuruyor. Yani rakip tank kasıyorsa, can kasıyorsa mahvolmuş al, kes, okey. Ebedi de kırılgan hero'lara tek atıyor. Mesela karşıda Ezreal kırılgan, kırılgan Soraka kır... Ne yapıyor?
defolun iblisler.
Yakala bunu kral. Yatır onu. Oha ne vurdum lan ben ona. Yatırdım aşağı onu. Al bunu. Güzel, bana salıyor Pantheon. Çok iyisin. Objektifleri bana salın abi. Ben taşırım bu oyunu. Yukarıyı da kesiyoruz. Güzel.
Şimdi bu ilk dragonu kasıtlı olarak verdik. Diğer dragonları almamız gerekiyor. Çünkü şöyle, hani dragon salma mantığını anlatayım size. Rakibe dragon salıyorsanız kendinizi gold öne geçiriyorsunuz ve gold öne geçtiğinizde oyun üstünlüğünü almanız gerekiyor zaten. Zaten. Ondan dolayı zaten öyle olduğu için ee, oyunu taşımanız gerekiyor mantıken. İlk Dragon'da Dragon'u verdim. Alameti aldım. on bir K gold'um var şu an. dört K gold fark atmışım. Öyle öne geçirdim kendimi ve bunu... Şimdi bak Miss Fortune geliyor buraya. Bak gel bakayım benim.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Gel, gel bakayım.
Bu yıkıma bir son verecek.
Oha bu ne? Ne? O ne? Dur T P alayım. Ben Miss Fortune'u çimene girdi. Şeye, dört kişi çıktı çimenden. Kestiniz orayı, T P atarım. O Riven aşağıdan pushluyor. Kesin abi orayı. Riven aşağıda zaten. Ben bin gold'u Soraka'ya vermişim. Oha çok iyi lan. Yani Soraka'ya istesem veremem o kill'i. Soraka almış bin gold'u, güzel. Çok iyi oldu benim orada ölmem aslında. Kill'i Soraka aldığı için tabii. Attım T P'yi. Kate aşağıyı tutar.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Güzel. yirmi bir on bir oldu oyun. Bitirdik oyunu ya kafamızda. Ha? Bizim ekranımızda oyun bitti gibi sanki.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Burada biri yok muydu ya? Aha. Yat aşağı. Soraka'nın canı yine gitmiyor abi. Niye? Miss Fortune'un demek ki benim ultime sürekli flash olmuyormuş hocam. Yine flash atar diye düşündüm de.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
Zoya sıfır üç oynuyor bu arada. Zoya inanılmaz kötü ya. Bu çocuk bu zekayla Grandmaster'la da oyun oynuyor. Gerçi Hero deniyor. Yani sıkıntı bu. O çocuk troll. Bence ilk maçı büyük ihtimal Zoya ile. Çünkü dakika on iki oldu ve adamı aktif olarak oyunda göremedik on iki dakikadır.
Mühürlenenleri hak ettikleri yere koyacağım.
Ekranımızın önüne bile düşmedi herif. on iki dakikadır. yedi K gold'u var. Braum'dan düşük gold'u var. yedi bin sekiz yüz Braum, yedi bin iki yüz Zoya. Geliyorum oraya. Bu arkadaş şey diyor şimdi. Ben Zoya alayım da şu Hero'nun skill'lerine bir bakayım.
İnsanlar yalan söyler.
Takım taşırsa taşır, taşımazsa şöyle bir koysak buraya. Ölüyordum lan az kalsın. Bu Zoya oyun kazanmaya girmemiş yani arkadaşlar. Türkçe meali. Burayı tutmamız lazım ama.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son verecek.
Tamam. Kuleyi verme be kuleyi ya. Zoya'ya bak yukarıda ya.
Zoe fight'a girmeden öldü ya. Oy ölme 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 ölme. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne kader ne de alın yazısı.
Tamam. Bu Zoe gibi tiplerin var ya.
Yalnızca yarın.
Ne desen az ya. Adam alıyor Hero'nun skill'ine bakayım diyor. İşte sağa sola skill atıyor. Kazanırsa kazanır, kaybederse umurunda değil zaten. Kazanmak için oynamıyor zaten ama. Braum'dan düşük gold'un nasıl olabilir? Orta koridorda oynuyorsun. Oyunun en hype koridoru orta koridordur.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Ama bizim takımın supportunun gold'u senden yüksek oluyor. Sonra gel bu adama açıklama yap. AK Partili dayılar gibi ya. Neyse, siyasete çok girmeyelim de. Az sonra bana çıkar diyecek. Şey diyecek bana.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Çıkar gold'unu göster.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Eskiden LoL mü vardı ha? Tuttum onu. Bizim zamanımızda jungle dönemi var. Aha. Bizim zamanımızda jungle dönemi vardı ha. Siz eskilere bilmezsiniz. Biz bir jungle Zoe yapardık.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Kes onu. Hey gidey. Bak bak onu, onu keserim. Gel buraya. Güzel. Bizim zamanımızda jungle Zoe kur... Ya onu... Huh.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
Adamlara jungle'ın objektif alınca Red Blue'yu yere düştüğünü öğretemedik bir türlü bunlara ya. Bak oyun başından beri iki kişiye flame atıyorum. Biri Zoe, biri Caitlyn. İkisinin de ustalığı yok oynadığı hero'da. Sikinti büyük arkadaşlar. Mahvolmuşumuz bitti. Bizim zamanımızda objektif alınca yere düşme olayı mı vardı ha?
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Jungle kuyruğu vardı, siz bilmezsiniz tabi. Şunu da keselim. Full focus Soraka diyor.
Mühürlenenleri hak ettikleri yere koyacağım.
Olabilir. Olur. Olabilir. Ama olabilir. Olur. Soraka focus atabiliriz.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Pantheon geliyorum. O Blue'yu ben alayım, sana da düşer kral, merak etme. Dur geldim. Allah'ım. Güzel.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Objektiflerin yere düştüğünü size nasıl öğretebiliriz? Aklıma hiçbir şey gelmedi ama. Burada Pink Ward vardı. Zoe yine ölmüş. Şaşırmadım.
Ulti attı bana Nautilus direkt. Çok iyi kalkan buram. Zaten Zhonya basmıştım. Güzel. Ben şu aşağıya pushlayayım mı? Full A P Nautilus iki K damage in iki saniye. Ya
Ne kader ne de alın yazısı.
bir şey demiyorum ya.
Yalnızca yarın.
I am don't speak Turkish English bro ya.
Ne ağır bir
Ben size bir şey anlatamayacağım bu saatten sonra ya. dokuz K gold'u var Zoe'nin, Braum on buçuk K. Bana oradan bir Marlboro Touch al gel Zoe ya. Ha? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar Instagram'a story attım bir sürü.
İblisler şekil değiştirir.
Face, yani face cam diyecektim.
Ama onları her şekilde avlarım.
Kendi yüzümle böyle bir şeyler söyledim. Instagram scely alt tire. Instagram'dan da storylere bak. Aha barondalar. La bırak bırak Dragon'u bırak. Dragon alacağız diye oyunu veriyoruz. Gel gel gel, baron alıyorlar.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Aldılar mı? Bakayım. Bakayım. Aldım mı? Baron kimde? Oo, yat aşağı. Yat aşağı, kapat oyunu. Smite farkı.
İnsanlar yalan söyler.
Kes kes kes, bitir oyunu. Gördünüz mü takıma nasıl oyun kazandırıyorum? Ben bu hareketleri yapmasam yemin ediyorum ben oyun kazanamam arkadaşlar. Ya imkanı yok. Dünyanın en şanssız insanı benim. Baronu al, onu al, bunu al, objektif al, Herald al, rakibi kes, kule ittir, onu yap, bunu yap.
Yıkıma giden o yolu
Anca böyle elo kasabiliyoruz. Bunun dışında kazanabilen uzaylıdır zaten. Güzel. Kaç damga olduk? altmış iki de yüzde yüz verdi lan. İyi. altmış iki damga olduk. Güzel güzel M V P olduk. Her videoda zaten görüyorsunuz. Aynı bu şekilde bunları taşıyoruz. Kendi Allah'tan Pantheon Braum çok iyiydi. Elinize sağlık. otuz bir K vurmuşuz, şaşırmadım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.